Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Build Battle oynayacağız. Ee, gördüğünüz gibi server'ın adresini ha baseball. Arkadaşlar, internetten bakıp ben geleyim hemen videoyu durdurup. Buldum arkadaşlar, beyzbolmuş. Beyzbolu ben nasıl yapacağım vallahi ben de bilmiyorum. Deneyelim ama. İlk önce şuradan bir demir bloğu alacağım arkadaşlar. Hmm, şöyle şöyle şöyle. Hani beyzbolda arkadaşlar vurulan bir alan var diye orayı yapacağım ben. Top olarak ne koysak? Genelde top da beyaz olur da. Onu arkadaşlar yünden yapalım o zaman. Şöyle bir tane beyaz yün, bir tane de siyah yün. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Ah, hiç benzemediler arkadaşlar, elimizden gelen bu kadar. Ee, genelde şey olurdu arkadaşlar. Hani şöyle bir tane koşu yerleri olur arkadaşlar beyzbolda. O yeri yapacağım ben de. Bir dakika. Uçlarında genelde siyah beyaz olur ama ben bunları beyazdan yapmayı şey yapacağım. Çok karmaşık yollar yapıyorum hızlı bitsin diye de. Yoksa zaman yetmiyor. Evet, biraz daha şey yapmamız lazım. Zamanımız yani ooo. En az bir dakikamı ben şeyle geçirmişim ya. Dur, yanlış şey koydum. Ee, bir dakika. Heh, tamam. Aslında bunu yünden yapmayıp da kömür bloğu ve demir bloğundan da yapabildik. Daha güzel gösterebilirdik arkadaşlar. Ama şurada ben demir bloğu kullandığım için hiç karışmayacağım. Sonra beğenmezler falan. Hani biz İngiliz değiliz yani. Kısacası. Bir dakika. Bir dakika. Kafam karıştı şu anda. Dur ya, ben ne yaptım? Biraz geriye çekeceğim şunu arkadaşlar. Hani beyzbol oynadım internette de. Hiç böylesini görmedim yani. Bir dakika. Yani bu Build Battle'da yapacağımız için genelde şu siyah şey şurada olur. Devam edelim biz şöyle. Ee, şöyle sil sil sil. Bir dakika. Bakalım birinci olabilir miyiz? Ben de bilmiyorum.
Şunu da sil. Güzel oldu. Eksik bir yer var mı? Ben de göremiyorum. Adam yapamayız çünkü zamanımız kalmamış. Şöyle pencerelerden arkadaşlar. Bu adam ne yapmış ben bunu anlamadım. Ama çit güzel fikirmiş. Keşke çiti kullansaydık çit. Şuradaki adamımız ne yapmış? Buradaki adamımız garip garip şeyler yapmış arkadaşlar. Bir dakika kaldı. Ne yapabiliriz? Hmm. Düşünüyorum da. En ortada da bir yer olur ya. Harbi en ortada da bir yer olur. Ama şimdi şöyle olmaz. Hani şöyle daha iyi. Durun. Bir dakika. Şuraya koyacağız. Şunu şöyle şöyle yap. Ortada arkadaşlar topu atan biri olur genelde. Onu var ya yeni fark ettiğime inanamıyorum ben şu anda. Durun arkadaşlar ben hemen şöyle biraz hatalı gittik de. Keşke konuşacağıma yapsaymışım. Tamam. Şöyle iyi arkadaşlar. Bir de süreye baktığımda neden otuz bir gösteriyorsa hep onu da bilmiyorum. Şöyle duralım üstünde. Böyle arkadaşlar. Like atmayı unutmazsınız inşallah. Bu süre geçerken sizin de like attığınızı düşünebiliyorum. Hissediyorum çünkü güçlü. Şimdi adamın ne yaptığını ben anlamadım. O yüzden süper poop. Ha, neyse boş verin. Bu ne ya abi? Bu ne? Aslında böyle yapabilirdik de sopayı ben yapmayacağım. Adam orada güzel bir şey yapmış. O toptu galiba da. Yine de kötüydü biraz. Yani herkes süper poop verdi. Oo, güzel. Güzel. Adam, ben buna ok veririm. Bu kazanır ya, bu kazanır. Bu biraz basit yapmış. Süper poop yüzden. Süper süper. Arkadaşlar ben bunun ay e, şeyini veririm. E, neydi? Ne diyeceğimi unuttum. Bu ne? Bu ne yani? Ben, bunu ben anlamadım. Bunun arkadaşlar I P adresini ben veririm. Porta ve porta itelemeyin yani o sayılı yerlere. Ee, buna da süper. Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar bu da benimki. Adamların ne vereceğini ben de bilmiyorum. Adamlar hiçbir şey... Aa, süper poop tutuyorlar ellerinde. Adam neden süper poop tutuyorsunuz? Dedim arkadaşlar bu kazanır diye. Bir el daha girelim. Ondan sonra videonun sonuna gelir miyiz ben de bilmiyorum. Bir aksın güzelce. Ee, Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Önceki videomu da izlemediyseniz izleyin kesinlikle. Kanal tanıtımları videosuydu. İki tane kanalı tanıttım. Bir arkadaşlar Golden King ve e, oyun eviydi. Şöyle iki üç Pig domuz yapacağız. Domuz arkadaşlar pembe. Gözleri için demir bloğu. Ağzı için ne kullansak? Ağzı için bilmiyorum. Ağzını sonra düşünürüz. Şöyle arkadaşlar hemen. Şöyle şuradan ayaklarını yapalım. Bir dakika. Evet. Güzel güzel. Evet. Bu arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim, on dört nokta sıfır çıktı. Ama indirmenizi tavsiye etmem. Bir dakika ya, kafam karıştı şu anda. Ayaklarını bile beceremiyorum. Ne kadar kötüyüm bu Build Battle'da. Ciddiyim, Build Battle'da ben kötüyüm ya. Şöyle yapalım. Şuradan bir tane kıvırcıklı kuyruk yapmaya çalışacağım. Yapabildiğim kadarıyla. Evet. Kuyruğu bu olsun. Şöyle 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 şöyle. Valla benim taktiğim şu. Şöyle alacaksın kardeşim. Şöyle getireceksin. Hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hadi neyse bir tane daha fazla yapak da. Gönlü olsun domuzcu. Evet. Şuradan hemen ayaklarını yapayım. Zaman kaybedecek hiç şeyimiz yok. Zamana karşı yarış. Evet. Bu Build Battle'da ben bayağı eziyim. Kesin kazanamayacağım. Bugün bu ikinci domuzum olacak arkadaşlar. Videoda değil de ben video dışında da oynamıştım Build Battle. Benden domuz yapmamı istemişti. Birisi bana legendary verdi de kaybettim yine de. Evet. Evet şöyle şöyle şöyle. Hop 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 hop. Şunu sil. Şunu şöyle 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 şöyle. Evet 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 evet. Son dokunuşlar artık. Buraları düzeltir miyim bilmiyorum. Düzeltirim galiba. Boş verelim arkadaşlar. Ee, artık çok sinirlendim. Cidden sinirlendim.
Durun. Hop demir bloğu. Ağzını neyden yapacağımı karar verdim. Arkadaşlar zümrüt bloğundan yapacağım. Benim sevgilim. Evet. O kalan sürede arkadaşlar. Az önce arkadaşlar kapımız çaldı. Duyuldu mu bilmiyorum. Yine de kusura bakmayın. Evet şöyle gidelim. Ee, süre yeter mi? Vallahi ben de bilmiyorum. Şurayı şöyle şöyle şöyle. Domuzla başka ne olur? Kendime domuzu canlandırıyorum da. Ay ayaklarını yanlış yere yapmışım. Abi düzelt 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 hemen hem de. Düzelt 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 düzelt. Ya hangi insan böyle bir şey yapabilir ki ya? Ya yanlış yerleri de yaptım bakın şimdi. Uğursuzluk geldi. Tavrıyı nasıl kaldırdıysam. Ya nasıl yaptım ben böyle bir şey ya? Boş yerine zaman kaybettim. Etrafına arkadaşlar kahve, kahverengi yünle şey yapacağım. Çünkü hani domuzlar şey ya. Çamurda şey yapmayı seviyorlar ya. O yüzden arkadaşlar siyah mı yapsak kahverengi yapak ya. Şöyle rastgele basacağım çünkü zamanım kalmadı cidden. Sonra düzeltirim ben. E. Evet arkadaşlar. Zamanım yetmeyecek kesin de neyse. Arkadaşlar şöyle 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 zamanım cidden yetmeyecek. Şöyle bal, bari anlamlı olsun diye oraları kapatıyorum, ediyorum, yapıyorum. Yani bilmiyorum. Cidden artık. yirmi iki saniye. Yapabiliriz. Benim adım Mehmet. Gamer Mehmet. Eh işte yaptık. Adam bir şey yapmamış. Süper. Adam epik mi verdi? Hiçbir şey vermedi. Herkese süper poop verdi. Bazıları bir şey de vermedi. Oo. Of. Kazandı abi. Ok. Vallahi ok. Adamın el becerisi süper, yemin ediyorum ya. Nasıl yapmış öyle? Evet. Dındırın süper poop. Arkadaşlar şu süre geçsin de size e, şunları tanıtacağım yani elimdeki şeyleri. Şu süper kötü demek. Şu kötü de aman. Şu kötü demek. Şu süper iyi demek. İyi demek. O bir şey bir şey. Ben işte hemen şuna süper. Bunu bilmiyorum. Bu good. Ok şu ikisi de iyi de. Şu ikisini verirsek çok kötü olur arkadaşlar. Ben şöyle süper poop vereceğim ama.
Benimki mi? Benimki evet. Adamlara bakıyorum. Şöyle yukarıdan yukarıdan. Neden süper pop? İki kişi de bir şey vermedi bana. Haksız. Ya neden bu şeyi? Arkadaşlar bazıları o kadar cen, e, şey ki. Şöyle bu şeyler arkadaşlar legendary veriyorlar. Yani şunu veriyorlar. Hani inanamıyorum ben de. Ee, ama bu... Lan lan! Aa! Legendary verdim az öncekine. Yapma be. Yapma. Az önce kazanacak arkadaşlar. Ha, nasıl dikkatsiz olurum ya öyle. Abi ayaklarında şöyle şeyler yapabilirdik. Adamın yaptığı gibi de. Neyse artık geçti gitti. Ya nasıl yaptım ben öyle bir hata ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Ciddi ciddi inanamıyorum. Uf, önüne saman dizebilirdik ya yemesi için. O, o çamurları yapacağım. Aha. Dedim arkadaşlar yanlışlıkla adamı <laughs> birinci ettim. Abi adamlar what the fuck yazıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuzun daha sonuna geliyorum. Şöyle bir şey daha göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Coming Soon yakında gelecek. Survivor Games. Survivor Games gerçekten bunu çok süper arkadaşlar gerçekten. Skywars, Simon Says ve birer P V P ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bye bye.